Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Emekliye ayrılmış yaşlı beylerle çoluk çocuklarını büyütüp artık evlerinde oturma sırası gelmiş yaşlı hanımları en çok üzen şey can sıkıntısıdır. Şimdi bu cümlede can sıkıntısıdır ifadesi yüklem, geriye kalan bütün ifadelerin tamamı öznedir. Dolayısıyla birinci boşluğa getirilebilecek tek noktalama işareti de virgüldür. Çünkü özneden sonra virgül kullanılabilir. Erkekler genellikle emekliye ayrılma zamanlarını sabırsızlıkla beklerler. Bura yüklem. Sonra küçük harfle devam ediyoruz. Zaman geldiğinde bir kenara çekilip kendilerini asla geçindiremeyeceğini bildikleri maaşlarını alarak rahata kavuşacaklardır. Şimdi rahata kavuşacaklardır ifadesi de yüklem. Burada bir sıralı cümle var. Sıralı cümlelerin yapısını şurada açıklayalım. Cümle büyük harfle başlar. Y yüklem. Sonra küçük harfle devam eder. K küçük harf. Bir tane daha yüklem. Yani birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlandı. Böyle cümlelerde birinci yüklemden sonra virgül ya da noktalı virgül var ise bu tür cümlelere biz sıralı cümle deriz arkadaşlar. Sıralı cümlelerde birinci yüklemden sonra genellikle virgül kullanılır. Ancak yüklem demek cümle demek. Yani şu birinci kısım da bir cümle, şu ikinci kısım da bir cümle. Bu cümlelerden herhangi birinin ögeleri arasında virgül varsa, bir tanesinde olması yeterli. Herhangi birinin ögeleri arasında virgül varsa artık birinci yüklemden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Şimdi burada beklerler ifadesi yüklem, rahata kavuşacaklardır ifadesi yüklem. Bu yüklemler birbirine küçük harfle bağlandı. Zaman sözcüğü küçük harfle başladı. Dolayısıyla bu bir sıralı cümle. Şimdi birinci yüklemin içinde olduğu cümlede zaten bir tane virgül var. Özneden sonra kullanılmış. Dolayısıyla şu boşluğa gelebilecek noktalama işareti artık virgül değil, noktalı virgüldür. Devam edelim. Zaman geldiğinde bir kenara çekilip kendilerini asla geçindiremeyeceğini bildikleri maaşlarını alarak. Şimdi normalde arkadaşlar ıp, arak ya da ınca ya da dıkça gibi zarf fiil eklerimiz var. Daha da var da en çok kullanılanlar bunlar. Bu zarf fiil eklerinden sonra normalde virgül kullanılmaz. Ancak birden çok zarf fiil eki almış sözcük arka arkaya sıralanmışsa eş görevli olur. Bunların arasında virgül kullanılabilir. Şimdi burada da zaten gördüğünüz gibi iki tane zarf fiil var. Çekilip ve alarak. Bunlar eş görevli oldu. Dolayısıyla buraya gelebilecek noktalama işareti virgüldür. Yani 3 numaralı boşluğa virgül geldi.
Devam edelim. Hanımlar da öyledir. Bura yüklem. Çalışır yüklem, çabalar yüklem ve çocuklarını büyütürler yüklem. Şimdi arkadaşlar birden çok yüklem var burada. Yine sıralı cümle. Şimdi dikkat ederseniz bu sıralı cümlelerin birinci kısmındaki yüklem isim cümlesi, diğer kısımlardaki yüklemler ise fiil cümlesi. Yani bir kümelenme var. Şimdi fiil cümlelerinin arasında zaten virgül olduğu için şu diğer boşluğa, yani boş bırakılan yere artık virgül değil noktalı virgül gelir. Yani buraya da noktalı virgülü getirdik. Ancak gelinen noktada hem beyleri hem de hanımları bekleyen bazı olumsuz durumlar vardır. Sağlık sorunları, yalnızlık, hüzün. Gördüğünüz gibi bu olumsuz durumlar örneklendi. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Şimdi noktalama işaretlerimizi sıralayalım. Önce virgül kullandık. Sonra noktalı virgül kullandık arkadaşlar. Daha sonra tekrar virgül kullandık ve yine bir tane noktalı virgül kullandık. En sonda iki nokta kullandık. Şimdi baktığımızda bu dizilişin B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu.